Sol kanattan daha aktif gelmeye başladılar. Bilal'le Cüneyt'in kanadında henüz o fırsatı vermediler. Tehlikeli bir pozisyon. Şimdi karşı karşıya bir vuruş, top ağlarda. Tokatspor 1-0 öne geçti. Recep topu atan, topu Kayserispor filelerine gönderen futbolcu. Savunmanın hatasını affetmiyorlar. Tokat 19. dakikada Recep'in golüyle 1-0 önde. Hemen notlarımız arasına da alıyoruz bu golü. Maçın başından beri Kayserispor savunmasını zorluyordu. Savunmadan çıkan toplarda ilk müdahaleler, ilk baskılar Recep'ten geliyordu. Karşı karşıya yakaladı Ertuğrul'u ve sağ ayak içi plasesi Tokatspor 1-0 öne geçiyor bu golle. İşte tekrarını izliyorsunuz. Üçüncü kez ayağa kaydı Simic'in. Üçüncüsünün faturasını çok ağır ödedi. Çünkü savunmasından topla çıkarken topla dönüş yaptığında ayağa kaymıştı. Zeminde ara ara buzlu yerler var. Güneşe rağmen henüz erimemiş yerler var ve sık sık ayağa